Herkese yeniden merhabalar. <laughs> Fallout 76'da 74 diyecektim. Niye 74 diyecektim anlamadım. Fallout 76'da en son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Evet, bir kere açılış yapıp sonra oynayacağım demiştim ama yani sonuçta bir günde oyunu bitirecek değilim. Sonuçta online bir oyun. Ve aslında bayağı da oynadım da <laughs> her oynayışımda da kayıt alamam maalesef. Bu neymiş? Ay, burada event varmış. Hemen event'e mi girsek acaba? Şunu bir üstüne denk getirebilirsem. 8 dakika önce başlamış. Neyse neyse, başka event oldu mu ona şey yaparız. Gireriz. Şimdi ben level kaç oldum? Level nerede yazıyor? Nerede yazdığını hatırlamıyorum. Şuraya tıklayayım. Hayır, level'ım hiçbir yerde yazmıyor. Muhteşem. Level 40 küsürü oldum diye biliyorum. Ya da yazıyor da ben görmemiş de olabilirim bir yerde. Level 40 küsür oldum. En son oynadığımda 15-20 miydim? O civardaydım. Ya ondan sonra şöyle bir şey var. Level 30'dan sonra galiba, level 25'ten sonra mı 30'dan sonra mı ne? Acayip hızlı seviye atlamaya başladım. Burada şeylere dahil olup neydi? Burada gruplar var. Ha, level 47'ymişim, evet. Buradaki gruplara istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Buradaki gruplara dahil olup eventlere girdiğinizde zaten o gruplara girmek demek size ekstra XP vermesi demek. Bir de 3 tane 4 tane ekstra intelligence falan bir şeyler veriyor artık. Hangi gruba girdiyseniz ona göre. Oyunun en büyük sıkıntısı, tamam, bug'lar vesaire, inanılmaz bug'lı bir oyun, tamam, onunla ilgili şey yok. İkinci büyük sıkıntısı diyeyim. Çünkü gerçekten hani inanılmaz rahatsız edici boyutlarda hatalar, bug'lar var. İkinci sıkıntısı ise yer. Yani şu lan üst kata koymuşumdur. <laughs> Şundaki şu 800 o kadar yetersiz ve o kadar az ki. Ya hiçbir şeye yetmiyor ya. Şunun 800 kapasitesi. İnanılmaz az yani. Her şeyi çok uygun fiyata satmanız gerekiyor elinizdeki. O yüzden diğerlerinden gördüm ben de, böyle dükkanlar yapıyorlardı.
Welcome to Beckett's Bar.
Ben de böyle dükkan koydum.
Canteen, I guess.
İçine 4 tane vendor, bir de bu Beckett'si koydum. Daha Beckett'le ilgili incelemedim. Bunun görevlerini yapınca ekstra ne verecek, ne açılacak bilmiyorum. Onun dışında buraya arıtılmış su tarlası kurdum. Bunları daha yeni yaptım zaten. Turretler murretler aynı zaten. Böyle bir Küçük çaplı bir base yaptım. Şimdilik iyi. Şimdilik güzel gözüküyor. Elimdeki her şeyi neredeyse, o sandıktaki her şeyi neredeyse vendorlardan satışa koydum ve çok ucuz fiyatlara koydum ki yer açısından yer yok yer. Ve şey var, sıkıntı, diğer bir sıkıntı, hani burada mesela şu istasyon gibi yerlerde ya yürü git be kardeşim ya.
You stop by to bask in my glory, right?
O vendor, tren istasyonundaki vendorlarda, yani NPC'lerde gidip satabiliyorsunuz ama onların parasının limiti var. Günlük 1400 mü ne? Ve hepsi birbirine bağlı. Yani şuradaki, nerede o? Şuradaki vendor'a satıp bunun parası bitince işte gideyim şuradakine satayım diyemiyorsun. Çok kötü bir şey ya. Hepsinin tek bir ortak bir şey parası var. Bir tanesini bitirdiğinde hepsi boş gözüküyor artık. Hiçbirinde para olmuyor. Para yok gözüküyor. Elindeki mallar sende kalıyor. Daha çok yer kaplıyor. Ya böyle saçma salak aptalca bir sistem yapmışlar. İnanılmaz sinir oldum. Şimdi başka anlatacağım, ağlamam bittiyse, yeterince ağladıysam şu şeye gideceğim. Şurada öyle ara sıra böyle don savaşırken onu yaptığı zaman bayılıyorum. Aa, nerede? Personal Terminal. Kişisel terminalde burada otomatik alarmlar var. Buradan bir şey vardı orada. İki tane şey var ya. Nerede o? Hani şüpheli kişi ve enteresan sismik hareket. Bir şey daha vardı. Onu seçtim. Onu şimdi gidip bakacağım. Ne olduğunu merak ettim. Yani o daha önce görmediğim bir şeydi. Nerede o? Heh, şurada. Strange Machinery bul bak diyor. Bul diyor. Oraya bir gidip bakalım. Ne var ne yok. Gerçekten ilgimi çekti. Şuraya gidelim. Buradan sonra devam edelim. O tabii ki 10 caps al benden. Hem sattırma bir şey, sonra para al benden. İt. Şimdi ne tarafımda kalıyor? Ya kodumun işaretini kendi kendine koyup durma. Evet, bu tarafa. Benim ağırlığım ne durumda bu arada? 122 iyi. İdare edeceğiz artık. Bu tarafa doğru gidelim.
Şunları boş geçmeyelim. <laughs> Haha, chopper. Madeni. Bakır madeni. Şimdi neredeymiş? Buradan kazık bir şey çıkmaz değil mi? Power armor'ımı giysem mi?
If those raiders come snooping around, they're gonna.
Ya sen nereden çıktın ya? Ya sanmıyorum çıkacağını ama elimde o kadar çok şey var ki. Fusion Core. Yani bu Power Armor'ların enerji kaynağı Fusion Core yazıyor şu an üstüne geldiğimde. Ve onlar sandıkta çok fazla yer kaplıyor.
People come back this era, they'll all want to be setting up places like Foundation.
Yani ciddi yer kaplıyor. O yüzden de aslında sürekli bunu kullanmam daha iyi olur. Elime de... Heh. Bu sürekli ses çıkartan şeylere uyuz olurum ama yapacak bir şey yok yani. Şu anda elimdeki en güçlü şey bu. Bakalım burada enteresanlık tam bu noktadaymış. Ya bu istasyonu keşfetmem değildi umarım, değil mi? Trading Station'ı keşfetmem değildi değil mi? Olay. Strange Machinery. Bu mu Strange Machinery?
If you have supplies to trade, I can be of service.
Bundan bahsediyor olamazsın değil mi? Yok, görev hala duruyor. Strange Machine... Sen çok ses yapıyorsun. Aa, Trader'ı öldürüp kendin mi geçtin lan yerine? <laughs> Bu ne? Okey. Bu ne? Okey. Bu ne? Okey. Aha. Screws var. Ha, onun için de alayım. Dur dur, Screws. Bu oyundaki en çok kullanılan ve en nadir şeylerden bir tanesi yine. Hep böyle dar boğazlar. Bu bahsettim, ağlıyorum ya videoyu açtığımdan beri. Bu olayların hepsi bu dar boğazlar oyunu sıkıntıya sokuyor. Strange Machinery nerede oğlum? Hangisi? Bunlardan bir tanesinden bahsediyorsun. Bak sağ alttaki fiyatına bak. 248. Hepsinde aynı şu anda. Bütün haritadaki bütün şeylerde aynı. Bu da Legendary Exchange. Buradan sadece Legendary şeyleri satıp Legendary puanı alıyorsun. O Legendary puanın da şuraya şuradan random şey kutu alıyorsun yani işte ne çıkarsa puan karşılığında.
Yani loot box'sız olmaz biliyorsunuz. Triple A yapımı oyunlar artık inanılmaz tatsız olduğu için zaten oynamıyordum. Bu da Xbox'a geldiği için oynuyorum. Şimdi kaybolmuş, bitmiş gitmiş. Bu muydu? Yani istasyonu gösterdim bana, öyle mi? Peki bakalım. Madem öyle diyorsun öyle olsun. Şimdi burada neymiş bu? Ryan Fever. Recommended level 25. Tavsiye edilen seviye 25 diyor. İnanmayın sakın. Oyuna yeni başladıysanız ya da başlayacaksanız. Kesinlikle inanmayın. Level 40-45'ler geliyor orada. Buranın daha girişine sıkmaya başlıyorlar ama burada kaybedecek zaman yok. Direkt içeriye. Görev içeride. Büyük ihtimalle böyle doluşmuştur bile. Şu anki bulunduğum serverda kaç kişi var bilmiyorum ama bu görevi kimse kaçırmıyor. Ne kadar oldu bu görev başlayalı? Ha, önce onunla mı konuşmam lazımmış? Böyle bir şey. Lan ilk gelen ben miyim?
Hours late for your shift.
Aa, yüksek seviyeler yok. O yüzden demek ki burası boş.
Welcome. A tardiness infraction has been added on your employee record.
Yok. Şey kayboldu. Event kayboldu zaten. Herkes şeye mi gitti? Oo, hepsi burada ya. Dur dur dur. Join Public Team. Dolu mu? Yo, katıldım. Fast Travel. Ulan haritadaki en son noktaya dur dur. Event'i salla şimdi, şeye gidelim. Ya oyunun en üst seviye noktasına gidiyoruz şu anda. Atom bombası atılıyor. Atom bombası atıldıktan sonra oradaki biyom değişiyor diyeyim. Ve hani olabilecek en güçlü yaratıklar çıkıyor. Ve ben yanıma büyük bir silah almadım. <laughs> Aha, biri ölmüş bile orada. Aha bak. 95 level, 95. <coughs> Oğlum silah çıkarsana ya.
Tık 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 tık. Hadi. Millet son seviye silahlarla sıkıyor. Ben kaç bu silah? Level 30 mu 40 mı öyle bir şeyle sıkıyorum. Onu bana atsaydı var ya. Aha öldü. Let's go. <laughs> Hadi loot'a. Oh. Ana loot vermedi bana. Demek ki damage'im o kadar azdı ki. Püh. Adam gibi bir silah kullansaydım böyle olmazdı. Şuraya bak, yanımda ne doğru düzgün bir silah var, ne mermi var. Şöyle güçlü, büyük ağır silahlar, minigun veya 50 kalibre şöyle billurlu silahlardan lazım burası için. Onlar damage veriyor. Benim seviyemde bile onlar damage veriyor bunlara. Oo. Ben damage yaptım mı onu bile emin değilim. Ondan bile. Bana loot vermedi yine. Ama mantıklı olan da vermemesi lazım. Çünkü vermemesi zaten. Oh! Koş! Şunu bir alsam. Seni patates seni. Okey. Burası böyleyse buradan çıkabiliriz. Bu bölüm böyle olsun. Böyle kısa olsun. Küçük bir end level gösterisi oldu. Ben sadece orada bulundum. Herhangi bir şey yapmadım tabii ki. Bu da böyle kısa bir bölüm olsun.
Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağıma karar verdiğimde de büyük ihtimalle kayıt dışında olup öyle devam ederim falan filan.
Life's too short to be part of a gang.
Her neyse. Ya sonuçta bu böyle devam edecek. Bu şey değil, hani hikayeli belli bir sonu olan bir oyun değil. Böyle oynamaya devam ederiz. Duruma göre eventlerde orada burada kayıtları açıp alırım. Rehber videoları belki çekebilirim. Ona göre yaparız. Zaten 2 sene önce çıkmış oyun ama Türkçe rehber ne kadar var, ne kadar vardır, ne kadar yoktur bilmiyorum. 2 sene önce çıkmış Triple A oyunu değil ama bunu, onu söyleyebilirim. Çok fazla hata var, bug var. O zaman fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Beğendiyseniz like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Bye bye.